Herkese merhaba sevgili tarih sever dostlar. Bugün Pisidia bölgesindeki Selge kentinde darp edilmiş olan bir sikke örneğini inceleyeceğiz. on ikinci ayın on dördü iki bin on beş yılında yirmi beş bin İsviçre frangı ile müzayedeye sokulan sikkemiz kırk bin İsviçre frangına müzayede satışı gerçekleşmiştir. Şimdi sevgili dostlar, İsviçre frangının iki Ocak iki bin yirmi iki yani bugünkü kurundan hesapladığımız zaman T L olarak beş yüz seksen dört bin dört yüz T L gibi bir miktar tutmaktadır. T L bazında da İsviçre frangı bazında da gerçekten güzel bir fiyata gitmiş bir sikke. Şimdi bu sikkenin fiyatının bu kadar yüksek olmasına etki eden nedenleri sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Sikkemizin ön tarafına geldiğimiz zaman yine güreş tutan iki erkek figürü görülmekte. Fakat bu seferki sikkemizde farklı bir nokta var. Nedir bu farklı nokta diyecek olursanız, şimdi güreş tutan erkek figürlerine baktığımız zaman ayakları birbirine çelme takarcasına, çelme takmakta. Bu şekildeki figürle olan paralar çok az çıkmakta. Az çıktığı için de koleksiyonerler kendi koleksiyonlarında olmasını istediklerinden dolayı müzayedelerde bu paralar çok yüksek fiyatlara gitmektedir. Dediğimiz gibi bu tarz sikkeler selge bölgesinde basılır ve nadir çıkan sikkelerden biridir. Zaten fiyatından da hemen anlaşılmaktadır. Şimdi sevgili dostlar, sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman görmüş olduğumuz gibi e, yine ayakta sapan atan bir erkek figürü. Hemen ön tarafında bir triskeles görülmektedir. Fakat burada da bir değişiklikler var, farklılıklar var. Nedir bu farklılar diye, farklılıklar diyecek olursanız, ayakta sapan atan erkek figürünün ayaklarının arasına baktığımız zaman orada bir sembol var. Yine e, sol ayağının ön tarafına baktığımız zaman orada da ufak bir sembol var. Bu sembollere, sembollere astragalos sembolleri denir. Yani selge bölgesinde darp edilmiş olan sikkelere has bir e, sembollerdir diyebiliriz. Daha önceki Yunan sikkelerinde ya da Pamfilya bölgesindeki Yunan sikkelerinde bu tarz semboller görülmez. Sadece triskelesimiz vardır. O da e, ilk darp edilen sikkelerde sadece arkasında triskeles kullanılırdı. Daha sonradan yan figür olarak kullanılmaya başlanmıştı. Yine burada da yan figür olarak kullanılmış. Ama buna ek astragalos simgeler kullanılmıştır selge sikkelerinde. Şimdi sapan atan erkek figürümüzün arka tarafına baktığımız zaman ise yine bir sikke efinikonu görülmektedir.
Şimdi sevgili dostlar, sikkemizin fiyatına etki eden unsurlardan bahsetmek istiyorum. on nokta seksen gram ağırlığında bir e, Yunan gümüş sikkesiymiş. on gramın üzerinde on gram sikkeler e, gayet etli ve okkalı sikkelerdir. Gramaj olarak e, gayet güzel. Gramaj, gramajımız iyi. Şimdi biraz da e, baskı kayıklıkları var mı yok mu ondan bahsetmek istiyorum. Evet, ufak tefek baskı kayıklıkları var. Şimdi sikkemizin arka tarafında sapan atan erkek figürü noktalardan bir dikdörtgen oluşturulmaya çalışılmış. Fakat baskı kayıklığından dolayı bu noktaların kesişim yerleri çıkmamış. Burada bir e, baskı kayıklığı var. Sikkenin fiyatının düşürülmesine etki edebilecek unsurlardan birisi bu. Bunun haricinde yine daha önceki hep bahsettiğimiz kullanım eskiliği ve dönem eskiliği diye tabir ettiğimiz e, sikkenin kabartmalarındaki ufak deformeler, silinmeler var. Her sikkede olduğu gibi. Sonuçta bu sikkeler üç bin beş bin yıllık sikkeler. E, onun haricinde sikkemizin ön tarafına geldiğimiz zaman güreş tutan erkek figürlerinin sağ taraftakinde hemen paranın o tarafında kesiminde tam yuvarlak form değil de biraz eğiklik olmuş. Bu da paranın düşmesine etki edebilecek unsurlardandır. Fakat e, bu sikkemizde e, böyle bir e, deformeler fazla bir şey görmemiş, e, fiyatın düşmesine etki etmemiş diyelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.